Herkese merhabalar. Beşinci videomuzdan bağımlılıkları diğer videomuzda tek tek inceleyeceğimizi söylemiştim. Şimdi sırasıyla konumuzu aktarıyorum. İyi seyirler. Kumar nedir? Uzmanların kumar tanımlamalarına göre kumar, insan topluluklarında, özellikle de Avrupa toplumlarında yayılan tehlikeli bir davranış olgusudur. Ve bunun ilkel nedeni acilen para ve parasını sıkıntısı, yorulmadan ve bir baskı yaparak kazanma arzusuydu. Düğmeye basarak veya kağıt fırlatarak birey çok para kazanabilir. Bu yüzden acele eder. Bir kişi kumar oynamayı deneyimlemek ve para kazanmak ve çok para kazanmak için bu arzunun etkisi altındadır. Ancak kaybetmek de mümkündür ve çok muhtemeldir. Bu oyunda hiç garanti edilmeyen çok para var. Hiç kimse kumardan kazanmaz. Kumar bağımlılığı tedavisinde kumar hakkındaki düşüncelerinizi değiştirin. İnsanları farklı kılan tek şeyin düşünmek olduğunu düşünüldüğünde insanların genel olarak düşündükleri gibi hissettiği ve davrandığı fikrine dayanan, bu nedenle fikir değiştirme ve yeni şeyler edinme kararlılığı ve azmi ile kumardan uzak durmaya dayalı bir modeldir. Fikirler, mantıksız inançların değiştirilmesi, bazılarının kumar bağımlılığına inandığı gibi kumar kulüplerinden ve forumlarından uzak durulmalıdır. Peki, kumar hakkındaki fikrinizi nasıl değiştirebilirsiniz? Elbette düşüncelerinizi değiştirebilir, olumsuz düşüncelerden vazgeçebilir ve yeni yapıcı düşünceler edinebilirsiniz. Aşağıdakiler de dahil olmak üzere birçok yol ve yöntemle kumar hakkındaki görüş ve bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Bağımlılık yapan maddelerden ve sorunlu davranışlardan kaçınmak için motivasyonu artırın. Teşvikler üzerinde hareket etmeden uğraşmak. Problemleri makul bir şekilde çözün. Rasyonel fikirler kullanarak anlık arzuları ve uzun vadeli hedefleri etkili bir şekilde dengelemek. Kumar bağımlılığının yan etkileri. Bağımlılığın neden olduğu olumsuz etkilerin bağımlıya hatırlatılması ihtiyacı ile bağımlı olumlu düşüncelerle desteklenir ve sağlanır. Ve bu olumsuz etkiler şunlardır. Kumar bağımlılığı bazı mantıksız davranışlara, yanlış düşünmeye ve sorunlu doğru bir şekilde çözememeye neden olur.
Kumar ve bahis bağımlısı oyunu veya bahsi tamamlamak için parasını veya değerli eşyalarını harcar ve bu konuda değerli eşyalarını biriktiremez. Bağımlılığın kumar için para elde etmek için hırsızlık, cinayet, para ve mala tecavüz gibi bazı suçları işlemeye meyilli olması mümkündür. Bir kumar bağımlısı kumarla meşgul olması ve kumarda çok fazla zaman geçirmesi nedeniyle ailesinden, arkadaşlarından ayrılır. Bir kumar bağımlısının dengesiz davranışları onu toplumda dışlanmış biri yapar ve hatta kötü davranışı ve kötü itibarı nedeniyle işten veya okuldan atılabilir. Sana her şeyi açıkladım. Bizimle bu konuda iletişime geçebilirsin. Mısır Akademi'den Doktor Nimet Ebrahem kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, bütün sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Namı diğer Nefertiti, sevgiyle kalın, hoşça kalın.